Gel bakayım, karneyi aldınız mı? Ne yapıyor? O nasıl valim diyor, içimi parçala. Karneyi aldın mı?
Evet.
Nasıl bakayım? Yani inşallah siz böyle en güzel üniversitelere gideceksiniz. Güzel bölümler kazanacaksınız. Ama akademik başarı tek başına yetmiyor tabii, değil mi?
Evet.
Akademik başarıdan daha önemli olan sizin duygularınız, kalbiniz, sevinciniz. Bir de bu topraklara ait olduğunuzu hiç unutmayacaksınız bak gençler. Tamam mı? Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üzerinde yaşıyorsak bu topraklara aidiyet duygumuzu asla unutmayacağız. Bayrağımızı, vatanımızı, değerlerimizi en güzel şekilde koruyacağız. Ama bir taraftan da dünyaya entegre olacağız. Biz size bu konuda çok güveniyoruz. Tamam mı? Yarı yıl tatiliniz hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Kalbinize dert, keder, hüzün değmesin. Biz size güveniyoruz. Başarılar diliyoruz. Dün bana yazan kimdi? Ha, gel bakayım sen şöyle. Dün de İsa bize yazdı. Ben de dedim ki yarın karne törenine geleceğiz. Geldik. Sağ olasın. Öğretmenlik mesleği bizim için çok değerli ve anlamlı. Allah hepinizden razı olsun. Gerçekten sizin emekleriniz hiçbir şekilde ödenemez. Bunu samimi olarak söylüyorum. Siz öğrencilerinize bilgi değil, sevginizi aktarıyorsunuz aslında.